Adamlar çok güçlü beyler, yapacak bir şey yok. Süngü takımdan hayatınızda hiç Şaban oğlu Şaban izlemediniz mi? Hesaplar kaçıyor, bom bom saldırın. Yiyorsun League of Legends'a gelin lan. Alırım şimdi hepinizi.
Skibidi Toilet.
Benim kuru fasulye az kaldı. Ne oluyor lan? Oğlum kardan bile adam olur ama bizden adam olmaz. Şuna bak anasını satayım. Bizim titanlar gitmiş.
Olsun İbrahim. Biz yapacağımızı yapacağız. Buraya kadar gelmişken pes edemeyiz.
Beni de bekleyin, ben de geliyorum. Hiçbir yere kaçamazsın. Az kaldı, hadi yapabiliriz belki. Ne haber kameraman? Şimdi ne yapabileceksiniz? Lan niye benim üstüme geliyorsun? Of, ne çatışma yeriymiş be. Bakalım. Sağ ol kankim ya.
Abilere selam çatışma. Ne oluyor lan orada? Cezanın raplerini dinlemeyen adam mı? Ne oluyor lan?
Anamızın cezanın rapleriyle ne alakası var acaba Ding Dong gibi?
Neyse adamlar var.
Hoş geldin yok mu lan abinize? Gel bir beşlik.
Eyvallah koçum.
Olay yerlerine panduklar giriş yapılmış. Yee! Olay yerinden uzaklaşın. Olay yerinden uzaklaşın. Tehlike var, tehlike var.
Sen kaç. Ben Speakerman'i alırım. Hadi Allah'a emanet.
Kameraman! Beni de bekleyin. Selamun aleyküm.
Oğlum siz akıllanmayacak mısınız lan?
O kadar da enayi değiliz.
Gir içeri kankim. Burada hepiniz güvendesiniz.
Burası da ne garip yermiş ha.
Merak etme, Titan T V Man hepimizi koruyacak. Şimdi arkadaki sürprizi altmış yedinci bölümde bekle kameraman.